Evet. Buyurun Toprak Hanım, geçin oraya. Ah. Sadık enişten gelmemiş. Hayırdır?
Rahat mısın babacığım?
Ha.
Sadık Bey, şu biraz soğusun da hemen için bunu, çok iyi gelecek size.
Ha. O, ne var onun içinde?
Melisa çayı sakinleştirir.
Ama ben çok sakinim.
Bize de iyi gelir mi?
Size ne oluyor be?
E, herhalde biz de abime sinir olduk Firuze abla.
Yani aslında ben çok sinir olmadım. Hatta üzüldüm bile.
Ben çok sinir oldum şahsen.
Oldu. Size de birer bardak yaparım, size de iyi gelir. Yalnız Sadık Bey rica etsem artık şu telefona cevap verir misiniz? Hiç durmadan çalıyor.
Telefonum çalıyor, benim telefonum çalıyor. Allah Allah, ben de kafamda ziller çalıyor diye algılıyorum. Ne olursun bak, kimseyle konuşacak halim yok. Şimdi o Faruk Bey falandır, tepeme attırır, kırarım kalbini. Onun için... Heh.
Yavuz yazıyor Sadık Bey.
Ya o zaman konuşurum ben. Ha. Ha, alo Yavuz.
Bacanak ne haber? E hani gelecektin ofise bugün?
Vallahi canım hiç gelmek istemiyor. Canım çok sıkkın.
Ha, sesinden belli zaten. Nedir durum?
Şudur. Oğlum benim baskım ve kurallarım altında yaşayamazmış. Bir sürü söv, say, laf et, ondan sonra çek kapıyı çık git. Yani gözümden sakına sakına onu büyütüyorum. Ondan sonra sen de ne biçim babası gibi bir laf edip gidiyor ya.
Ne diyorsun sen ya? Nereye gitti Cem?
Vallahi bilmiyorum. Ya Yavuz, bir arasana. Ya, yalnız benim istediğimi bilmesin, tamam mı? Yani nereye gittiğini bilmek istiyorum doğal olarak.
Tamam, sen şimdi kapat, ben ararım onu. Zaten bugün ofiste fazla işim de yok. Giderim, bulurum onu, konuşurum. Hadi sıkma canını.
Sağ ol Yavuzcuğum ya, sağ ol. Vallahi sen baba yarısısın biliyor musun? Ama ben senden haber bekliyorum. Hoşça kal. Yok yok. Ben ben gidiyorum Betüş'e. Ya bu, bu, bu afaganlar basıyor bana bu evde. Bu basıyor. Gidiyorum ben.
Bay bay baba.
Bir arayalım bakalım. Kapalı.
Ne yapmış gene bu Cem abi? Niye üzüyor Sadık eniştemi?
Vallahi büyük konuşmak istemiyorum Toprak Hanım. Sen de büyüyünce göreceğiz bakalım sen neler yapacaksın.
Ben seni üzmem baba.
Öyle mi? Canımsın sen benim. Bir mesaj atalım bari. Oğlum neredesin? Merak ettik, acilen ara.
İnşallah geri döner.
Çok güzel, gerçekten çok güzel. Ürüne o kadar yakıştın ki anlatamam sana. Çok güzel, biraz daha. Evet, gözler burada, gözler. Derin gözler burada, masmavi maşallah. Çok güzel. Evet, bir ayakta çekelim bir de. Aha, nefis, nefis. Bakayım. Çok güzel, harika. Harika, çok güzel. Şurada alt açı, alt açı hem ürün hem siz daha görkemli olacaksınız. Nefis, çok güzel. Dönün şimdi kendi çevrenizde. Dönün, dönün. Evet, biraz daha dönün. Çok güzel. Tam dönün. Çok güzel. Oradan dönüp şimdi bana bakın ürünle beraber. Nefis bir parfüm gibi. Çok güzel, evet. Nasıl başladınız bu işe?
Ben üç sene New York'ta, iki sene Milan'da kaldım.
Nefis, çok güzel bir şey. Siz, siz o tarafa dönün.
Mankenlik yaptım.
Türkçeniz çok akıcı olmuş. Çok. Nasıl öğrendiniz bu kadar?
Amerika'dayken bir Türk sevgilim olmuştu. Ondan öğrenmiştim.
Uzun bir ilişkiydi herhalde Türkçe gibi zor bir dili öğrendiğinize göre böyle akıcı.
Benim dille aram çok. Altı ay sürdü adam. Ondan sonra ben kendi kendime yaptım.
Evet, çok güzel yapmışsın ama tabii Türkçe zor, karmaşık bir dil. Bazı şeyler eksik kalmış. Hani tam yerine oturmamış. Otur lütfen, onları oturtmana yardımcı olayım ben de müsaade edersen. Şimdi benim dille aram çok dedin ya. Aslında benim dil öğrenmekle aram iyi veya benim dil öğrenmeye yeteneğim var diyebilirsin. Sonra altı ay süren adam değil de altı ay süren senin ilişkindi. O yüzden mesela beraberliğimiz altı ay sürdü diyebilirsin. Ve e, bir de şey dedin sonrasında hani kendi kendime yaptım dedin ya. Şimdi kendi kendine yaptın yanlış anlaşılır. Kendi kendime tamamladım dersen çok daha iyi.
Aa, bazen hatalar oluyor tabii.
Olur olur. Hatalar her zaman olur. Hatalar yapılmak içindir. Sen benimle, bizimle çalışmayı kabul et. Ben gece gündüz senin o Türkçedeki hatalarını birer birer düzeltirim. Hiç merak etme. Ya, acil bir şey mi vardı Dolunay Hanım? Ben gir demeden girdiniz de.
Evet Faruk Bey, biliyorsunuz zamana karşı yarışıyoruz. Tam yarım saattir odamda görüşmenizin bitmesini bekliyorum.
Aa, çok mu geç mi o kadar? Benim gerçekten görüşmeye var.
Hayır, e, o kadar geç olmuş mu dersen mesela daha iyi olur. Ben sana şimdi kartımı vereyim. Üzerinde cebim de var. Sen herhangi bir şey sormak istersen Türkçe ile ilgili beni ara.
Aa, görüşürüz.
Ara. Ara bak söz verdim.
Görüşürüz.
Ara, ara görüşeceğiz.
Aradığımız kız bu.
Evet Farukcuğum, neden olmasın? Seçeceğimiz kişilerden biri olabilir tabii. Ama benim seçeceğim son kişi.
Ya aşkımın semalarının dolunayı, niye sen benim seçtiğim her kıza muhalif oluyorsun?
Çünkü en basitlerini beğeniyorsun da ondan.
Basit. Ba- basit. Kız Türkçe bile biliyor.
Bak hayatım, bize çekimde sadece amor diyebilecek biri lazım. Bu da Türkçe değil zaten.
Değil mi?
Bu makyaj setinin yeni yüzü işte bu kız olacak. Adı Judy, Amerikalı, evli ve çocuklu. Sana da Rusça dil dersinde başarılar.
Bir dil, bir kadın, iki dil, iki kadın.
Ya nerede kaldın ya? Nereye gittin?
Perihan teyzeye kadar gittim. Ama sana nasıl söyleyeyim? Artık peri olduğumu bilmiyorsun.
Ya bir şey sordum.
Hiç. Sokakta başka oynayan çocuk var mı diye ona baktım.
E biz oynuyoruz ya zaten. Benden sıkılıyor musun yoksa?
Artık sihirli oyunlar oynayamayacağız. Eğer sen peri olduğumu açıklarsam cezası çok büyük olacakmış. E sihirsizle oynayacağız ki biz.
E bir şey soruyorum, cevap vermiyorsun.
Ya sıkılmıyorum.
İyi o zaman evcilik oynuyorum.
Tamam.
Dur ben bir oyuncaklarımı getireyim.
Umarım kurallara itaat eder, Efecan'la bir daha asla sihirli seksek oynamazsın.
Üf baba, sen yine buralarda mısın?
Nerede olursam olayım, gözüm hep üstünde olacak.
Ah, gel Perihan. Dört gözle gelmeni bekliyordum.
Niçin? Bir fikir değişikliğiniz olduğunu düşünüyorum Periliçem.
Biraz aklım karıştı. Dünyadaki bütün sihirleri sıfırlayınca fanilerle birlikte yaşayan perilerin zorluk çekmeye başladıklarını gördüm.
Evet, benim gördüklerim arasında en çok Betüş zorlandı ve onun gibi ailesini ayakta tutmaya çalışan binlerce peri. Periliçem, iyi periler çok zor durumdalar.
Yok yok. Vicdanıma yenik düşüp sihirleri sıfırlamayı bozamam.
O zaman şimdi her şey herkes için en baştan başlıyor. Doğru mu söylüyorum Periliçem? Yani bir faninin hayatını etkileyecek sihir yapan biri eskisinden binlerce kat daha ağır ceza alacak.
Doğru anlamışsın. Elbette bütün periler sihir yapmakta hür. Onların elinden bu yeteneği alırsak onlara peri demenin bir anlamı kalmaz ki. Bu işleme sadece bugüne kadar yapılan hataları affetme diyelim. Dilerim bundan sonra da aynı hataları yapmazlar. Yani bencil isteklerini göz önünde tutmazlar. Özellikle anneler ve çocuklar.
Alp'e eşyalarını bıraktı, emlakçılarla görüştü, kendine iş aradı. Şimdi nereye gidiyor? Ah, buraya geliyor. Cem,
Ya, babamla çok feci kapıştık.
haberim var hayatım.
Betüş, ben geceleri burada çalışırsam bana haftada iki yüz elli lira verebilir misin?
Kendi evinde yaşaman için mi?
Betüş, artık ben yirmi yaşında olduğum gibi bir de erkeğim. Babamın bana bu kadar sınırlar çizmesi gururuma dokunuyor, sinirimi bozuyor.
Cem, gel biraz konuşalım oğlum. Ha, hadi otur. Canım benim. Baban seni korumaya çalışıyor. İyiliğini düşünüyor. Yani gece o geç saatlerde dışarıda başına bir şey gelmesinden korkuyor.
İyi de ben kendimi korumaktan aciz miyim?
Hayatım, bizim sana güvenimiz sonsuz. Sorun sende değil ki. Dışarıdaki hayatta. Cem bak okuyoruz oğlum gazetelerde. Senin yaşında değil, kırk elli yaşında insanların başlarına neler geliyor.
O zaman siz de dışarı çıkmayın.
Hayat tecrübeyle kazanılan bir şey.
E o zaman bırakın ben de tecrübe kazanayım.
Evet ama tecrübe de yıllarla edinilen bir şey. Bizim zaaflarımızla, duygularımızla başa çıkmamız senden çok daha kolay. Yani birilerinin seni kandırmasındansa bizleri kandırması çok daha zor, öyle değil mi?
Beni alkole alıştırırlar, uyuşturucu kullanırım. Ya bu mu korkunuz? Dünyada en nefret ettiğim iki şey alkol ve uyuşturucu. Asla kanmam, ya kandırılmam.
Oğlum, asla asla deme. O kötü alışkanlıkları edinen insanların hepsi başında asla diyorlardı. Asla yapmayız diyorlardı. Ama yani değişik duygular yaşıyorsun Cem. Nasıl anlatılır bilmiyorum ki. Yani Baban değilim oğlum. Nasıl açıklayacağımı bilemiyorum ama... Yani senin yaşında çocukların başka zaafları da oluyor. Mesela Ece ile kavga ediyorsun. Sonra çıkıp gidip Tuğçe ile barışıyorsun. Ne bileyim ben, onu kıskandırmak için başka kızlarla çıkıyorsun. Üzülüyorsun. Değişik ortamlara girip çıkıyorsun. Ağlıyorsun. İşte, işte tam o sırada yani sen çok zayıfken o kötü şeylerin hepsi bir paket halinde sana sunulduğunda hayır diyemeyebilirsin Cem.
Betüş, ya ben aptal değilim. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Yani neyse konumuza dönelim. Bana burada iş verecek misin?
Bu mu yani? Bu kadar kesin mi?
Ya evet Betüş, bu kadar kesin.
Peki o zaman bir şartım var.
Betüş bari sen şart koşma bana.
Bak canım, kendi evine çıkmak için para biriktireceksin ve o parayı biriktirene kadar da bizimle kalacaksın. Anlaştık mı?
Tamam ama haftada iki yüz elli.
Oğlum olduğun ve bizimle kalmanı istediğim için.
Ama o zaman ben çalışmaya başlamıyorum. Çünkü eninde sonunda gideceğim.
Gitmek istiyorsan gideceksin. Seni tutamam. Zaten sana başka hiçbir yerde bu parayı vermezler. Oğlum, haftada yüz lirayla ailesini geçindiren insanlar var bu ülkede.
Evet, ya orası doğru.
Eşyaların nerede senin?
Alp'e bıraktım.
Tamam, şimdi gidip hemen alıyorsun.
Bugün orada kalsam?
Olmaz. Bugün saat altıda işe başlıyorsun. Bak canım, gündüzleri okula gideceğin için geceleri kafede çalışacaksın. Sonra iş bitince de tıpış tıpış eve geleceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık, eve geleceğim ama şunu söyleyeyim. Babamla yüz göz olmam.
Sen orasını bana bırak.
Çok teşekkürler Betüş.
Hadi ne olur hala tarif vermedin. Ne olur bir hiç olmazsa bir ay söyle ya.
Eylül.
Yok, Ağustos.
Hı, Eylül, Eylül iyidir Eylül.
Ağustos olsun, ne olur Ağustos olsun.
Eylül iyidir Avni.
Aa, ama yani sen de ne diyorsun? Bütün kadınlar yaz düğünü ister.
Sen beni lütfen başka kadınlarla karıştırma, olur mu? Ben de o kadar aptal mıyım yazın evleneceğim? Ay sıcak sıcak böyle tepemden güneşler şapır şapır terler akacak. Bütün fotoğraflarda da maymuna benzeyeceğim. Hayır istemiyorum.
Ya öyle deme, ben o işi hallederim, hiç merak etme, hallederim. Her tarafa klima koyarım, buz gibi olur. Onun için istersen Haziran diyelim ya.
<laughs> Ha, önümüzdeki yıl Haziran olabilir bak.
Hayır, önümüzdeki yıl değil, bu, bu Haziran.
Ay sen şaşırdın herhalde. Hazirandayız zaten.
Aa öyle mi? O zaman ben gidiyorum.
<laughs> Nereye be?
Nikah memuru çağırmaya.
Hemen evlenelim.
Avni, Avni sen iyice kudurdun ha. Ha o kadar dayanılmaz mıyım ayol? <laughs> Tamam, senin dediğin olsun Eylül.
Ya Eylül olmasın ne olur. Bak Eylül'de okullar açılıyor. Yani okullar açılıyor. Balayına nasıl gideriz biz?
Ay yani Eylül'ün birinde zırt diye açılıyor mu okullar?
Ya.
Başında evleniriz, okullar açılıncaya kadar gidip geliriz canım, ne var?
Of, Eylül, Eylül diyor ya. Gel şu Eylül, gel bir an önce Eylül, gel artık.
Geldi, geldi, geldi.
E, Eylül mü geldi?
Ay şey, e, e, canım, ay lütfen bir şeyler söyle. Hemen evlenelim diye tutturdu, vallahi bileklerimi keseceğim ha.
Ya Betüş Hanım ne olur bana yardımcı olun. Bak hemen evlenmek istiyorum gerçekten. Eylül çok uzun bir süre. Hemen evlenelim, yardımcı olun. Şimdi Haziran'da yapalım bu işi.
Yani ben ne diyeyim, belki de biraz daha birbirinizi tanımanız için zamana ihtiyacınız vardır Avni Bey.
Yani.
Allah Allah. Bu Betüş Hanım hala Suzan'la mı görüşüyor? Ondan mı nikah pek sıcak bakmıyor acaba?
Suzan sizi istemiyor ki artık. Zeyno sizinle mutlu olacaksa ben tabii ki evlenmenizi isterim. Ama siz periler de periler diyen bir adamsınız. Acaba hala diyor musunuz? Dememelisiniz aslında. Bu sabah bütün sihirler sıfırlandı. Bir daha bizi sihir yaparken yakalayana kadar gördüğünüz bütün peri hikayelerini unutmuş olmanız gerek.
Ay, ay ne oluyor Allah aşkına, sus pus kaldınız öyle. Kız doğdu herhalde, böyle sessizlik olunca öyle derlermiş. <laughs> Avnicim ama bak bana söz ver. Evlenince o salonun ortasındaki teleskobu kaldıracağız. Ay öyle ben istemem evin ortasında gelen giden, ayıp.
Tabii canım kaldırırız, hiç merak etme. Zaten o teleskop salonda niye duruyor ben hatırlamadım. Efecan mı istemişti, onun için mi getirmiştim? Yani yıldızlara bakmak istiyorsak çıkar dışarıda bakarız değil mi? Aa.
Ha, işte bu kadar. Tabii. Bana bak, o teleskobu başka işler için kullanmıyordun değil mi Ront Mont?
Yok, yok be, vallahi gazete okurken bazen bakıyordum.
Aa!
Yakın göremiyorum da orada.
Ay sen bu yumurtayı yedin mi? Ben bunu pişirmemiştim canım.
Çocuğunuz hazır mı?
Hı hı. Yemek de hazır.
Aa, bak görüyor musun ne kadar güzel oynuyor kardeşler ha? Evet.
Toprağı bize getirseler olmaz mıydı?
Bakıyorum torunundan hiç ayrılamıyorsun. Daha dün gece bizimleydi, öyle değil mi?
E ben ona doyamıyorum. Sen doyabiliyor musun?
Ah o benim canımın içi. Ama bırak da hafta sonunu babasıyla geçirsin. Kuzenleriyle oynasın. Bütün hafta hiçbirini doğru dürüst göremiyor zaten.
Ama beraber olalım istiyorum. Hafta sonlarını birlikte geçirelim istiyorum. Kaç yüzyıl yaşıma geldim. Bir hafta sonu beni çağırmasalar ya da bize gelmeseler çok kırılıyorum, çok üzülüyorum Taci.
Hey Allah'ım hey. Perisi fanisi aynı. İhtiyarlıkta hep aynı hisler, hep aynı yalnızlık.
Tamam, mutfağı temizlediysen şimdi bana kahve pişir.
Pişirmeyeceğim.
Neden?
Çünkü evcilik oynamaktan sıkıldım da ondan.
O zaman doktorculuk oynayalım.
O da sıkıcı.
Mesela sen denizde su yutmuş ol. Ben sana ilk yardım muayenesi yapayım. Belki sıkılmazsın.
Yavuz amca!
Ne haber çocuklar?
İyiyiz.
İyiyiz.
İyi iyi. Böyle güzel güzel oynayın, tamam mı? Ama böyle güzel şeylerle oynayın. Hani böyle e, oyun hamuru, yapboz, puzzle falan yok mu?
Var.
Ha? Varmış vallahi. Çok da güzelmiş. Ha, bununla oynayın hadi.
Kaç parçalı?
İki bir.
Aa, çabuk biter. Toprak sen de bizimle oynar mısın?
Ben bir çileklere bakayım.
Sihir yapmamak için kendimi zor tutuyorum. Yeni acayip cezalar gelmiş.
Evet, yapmazsan iyi olur.
Aa, Yavuz Bey, Toprak hoş geldiniz.
Merhaba Firuze.
Merhaba.
Merhaba Firuze abla.
Sadık burada mı?
Şimdi geldi yukarıda, canı çok sıkkın Cem yüzünden.
Ha, biliyorum. Malum.
Ah.
Ha.
Merhaba Yavuzcuğum.
Merhaba Sadıkçığım.
Merhaba güzelim.
Merhaba.
Ya otur şöyle de konuşalım.
Aa, Toprakçığım sen de Ceren'le Çilek'in odasına git. Tuğçe de yanlarında sohbet edersiniz ha?
Tamam.
Hadi bakalım.